Dolandırıcılar ve yasa dışı satış yapanlar Telegram'ı mesken tuttu. Uygulama üzerindeki siber suçlar yüzde elli üç arttı. Sıradan kullanıcılar da suça karışma riski altında. Nasıl mı? İşte cevabı.
Bir dönem kullandım, ondan sonra kapattım. Şimdi kullanmıyorum, normal.
Nereden bakarsanız bakın ciddi bir dolandırıcılık, ciddi bir yasa dışı eylemle karşı karşıyayız diyebiliriz.
Kullanıcıları her yıl giderek artıyor. Telegram yalnızca bir mesajlaşma uygulaması. Ancak siber suçlular yeraltı pazar faaliyetleri için de kullanıyor. Sıradan insanları da suça ortak edebiliyor. Telegram uygulamasında kullanıcı sayısı aylık dokuz yüz milyona ulaştı ve bununla birlikte yeraltı pazar faaliyetleri de geçen yıla oranla Telegram'da yüzde elli üç oranla artmış oldu. Silah kaçakçılığı, dolandırıcılık gibi türlü türlü faaliyetler Telegram'da yaygınlaştı.
Kimlik gizliliği ve güvenliği açısından Telegram çok tercih edilen bir mecra ama aynı zamanda da siber dolandırıcılar, yasa dışı işlerle uğraşanlar, yasa dışı bahisle uğraşan kişiler bunu artık bir merkez olarak kullanmaya başladılar. Silah satıcılığı artık buradan gerçekleşiyor. Hatta iş o kadar açık bir noktaya ulaştı ki siz doğrudan bir grup ismi yazdığınızda, işte silah satışı diye yazdığınızda otomatik olarak bu çıkıyor.
İşte o Telegram'daki tehlikeli gruplardan biri silahçı ismiyle açıldı ve şu anda gruptaki yazışmaları görüyorsunuz. Ve o yazışmalarda hem görseller paylaşılıyor hem siparişler veriliyor, beğenmeler var, linke tıklamalar var. Eğer siz de merak edip işte bu uygulamaya, bu gruplara girerseniz sizler de tehlike altında oluyorsunuz.
Gördüm, takip ettim. Neler yaşanıyor diye merak ettim ama müdahil olmadım.
O ortamda bulunmak da aynı zamanda suça ortak olmakla doğru orantılıdır. Yani siz meraktan işte burada silah satışı varmış deyip gruba katıl butonunu tıkladığınızda aslında orada bulunmanız sebebiyle adınız suça karışmış olabilir. Daha sonra savcılık sizi çağırabilir ve siz bu noktada ifade verebilirsiniz.
Hiç aklıma gelmemişti.
Çünkü bir mesajlaşma.
Teşekkür ederim.
Peki Telegram'da suça karışmamak için neye dikkat etmeli?
İnsanların meraktan bile olsa bu tarz gruplara asla girmemeleri son derece önemlidir.